Anadolu'nun her köşesine tiyatro taşıyarak insanların hayatlarına dokunan tiyatro insanları her daim övgüyü hak ediyor. Anadolu Tiyatro Ödülleri de bu övgüyü bir ödül ile taçlandırmak istedi. Sadece bu yılın değil, tüm zamanların Anadolu'ya tiyatro taşıyan ekip ödülü Ankara Birlik Tiyatrosu'na gidiyor ve Sayın Gül Göker'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ödül konusunda eve telefon gelince Cumhurbaşkanlığı ödülleri filan sandım. Ödüm koptu. Ben çok teşekkür ediyorum. Ankara Birlik Tiyatrosu 1971 yılından başlayarak Zeki Göker'i kaybettiğimiz yıla kadar 35 yıl boyunca bütün oyunlarını kesintisiz bir şekilde Anadolu'nun en uç noktalarına kadar ulaştırdı. Köylere, kasabalara. Ve kimi zaman köy kahvelerinde masaların üzerinde, traktör römorklarının üzerinde, kurulmuş sahnelerde seyirciyle buluştu ve yığınlara ulaştı. Ankara Birlik Tiyatrosu Pir Sultan Abdal oyunuyla 1989, 90 ve 91 yılında 100'ün üzerinde yasaklandı. 77 tane mahkeme kararı aldı. Ben bu ödülü başta tiyatromuzun yönetmeni Zeki Göker olmak üzere bizimle birlikte bu gözaltlarında, yasaklamalarda, karakol kapılarında, savcılıklarda, zaman zaman cezaevlerinde bizimle birlikte yol almış bütün tiyatro emekçilerimize diyorum ve onlar adına alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de size bir kez daha teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.